Kurbanlık hayvanların tümünde kulak küpelerinin, kurbanlık büyükbaş hayvanların pasaportlarının, küçükbaş hayvanların nakil belgelerinin ve bu hayvanların veterinerlerce verilmiş olan sağlık raporlarının olması şarttır. Sığırların yapılı olması, kısa ve dolgun boyunlu olması, geniş ve dolgun sırtlı olması, etli ve geniş omuzlara sahip olması ve kemik çıkıntılarının olmaması gerekmektedir. Küçükbaş hayvanlarda ise bel dolgun olmalı, boyun kısa ve dolgun olmalı, sağrı geniş ve dolgun olmalı, e, koyunun baş ve yüz şekli normal büyüklükte e, olmalı, kas yapısı gelişmiş olmalı, yağlı kuyruklu küçükbaş hayvanlarda kuyruk yumuşak ve gevşek olmamalıdır. Ayrıca genç, etçil ve erkek hayvanların et veriminin daha yüksek olduğunu hatırlatmak isterim.